Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Play Store veya eski adıyla Google Play Store açılmıyorsa, çalışmıyorsa, uygulamaları indirmiyor veya yüklemiyorsa bu sorunu nasıl çözeceğinizi kısaca anlatacağım. İlk olarak yapmanız gereken ayarları açmak. Ayarları açtıktan sonra karşınıza gelen pencereden sayfanın biraz alt kısmına doğru ilerleyin ve buradan uygulamalar sekmesini seçin. Uygulamalar sekmesini seçtikten sonra karşımıza gelen pencereden uygulamaları yönet diyelim. Ve buradan arkadaşlar Google Play Store'u bulalım. İsterseniz buraya da yazabilirsiniz Play Store şeklinde veya aşağı doğru kaydırarak da şu şekilde Google Play Store yazan sekmeyi bulabilirsiniz. Buradan Google Play Store'u açalım. Karşımıza şu şekilde pencere gelecek. Bu pencere geldiğinde ilk olarak verileri temizle, sağ alt kısımdaki verileri temizle seçeneğini seçelim ve tüm verileri temizle diyelim. Gelen uyarıya tamam diyelim. Şimdi güncellemeleri kaldır diyelim arkadaşlar. Tekrar tamam diyelim. İşlemimiz tamamlanmış oluyor. Bu yaptığımız işlemin telefonumuza herhangi bir zararı yok. Sadece Play Store'u arkadaşlar sıfırlanmış oluyoruz. Yani bu uygulamayı sıfırlamış oluyoruz aslında. Şimdi Play Store'u açalım. İlk açtığınızda doğrudan güncelleme yaptırabilir. Bakın ben de otomatik olarak güncellemeye geçti. Bu durumda biraz beklemenizde fayda var. Eğer sizde güncelleme yapmayıp doğrudan bu ekran geldiyse, yani Play Store ekranı geldiyse yapmanız gereken hemen sağ üst kısımdaki profil logonuza tıklamak ve buradan ayarları seçmek. Karşımıza şu şekilde pencere gelecek. Burada hakkında kısmına gidiyoruz. Bakın burada Play Store sürümü yer alıyor. Play Store'u güncelle diyorsunuz. Buna dokunduktan sonra tamam diyorsunuz. Artık bu kendisi otomatik olarak bir güncelleme işlemi yapacak. Tahmin olarak bir beş dakika falan sürebilir internet bağlantı hızınıza göre. Tabii hızlıysa yaklaşık bir dakika içerisinde bu güncelleme işlemi tamamlanmış olacak. Bu işlemden sonra arama kısmına dilediğiniz uygulamayı indirip yükleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.